Γεια σου ρε Γιάννη. Όλα ήταν τέλεια, αδέρφε μου. Μη με ξεχάσεις. Θα έρθετε στην πόλη όλοι μαζί. Περιμένω.
Θα έρθουμε ίσως μια μέρα να βρούμε μπελά την επόμενη φορά. Θα έρθουμε χωρίς κανένα πρόβλημα.
Γεια σου. Τώρα, έμαθα πολλά σημαντικά πράγματα από σένα. Αλλά το σημαντικότερο ήταν το πώς να αγαπάω τη ζωή.
Έτσι όπως έμαθες να αγαπάς τη ζωή, έτσι να μάθεις να αγαπάς και τη μοναξιά.
Πρόσεχε τον εαυτό σου.
Και εσύ. Κάντεμιρ, πάνε στην κόρη σου. Μίλα μαζί της.
Θα πάω τώρα. Είναι το σημαντικότερο που πρέπει να κάνω.
Έλα. Έλα αυτή η στιγμή να μας μείνει αξέχαστη. Έλα.
Burada.
Babacığım. Babacığım.
Kızım, hoş geldin canım.
Nasılsın babacığım? Bak bakayım bana.
İyi kızım işte, ben idare ediyorum. Sen niye yalnız geldin bugün, avukat nerede?
Avukat. Şey baba, başka bir avukat bulacağım. Onunla anlaşamadık biz.
Anlaşamadınız. Peki senin rengin niye bir tuhaf?
Yok baba, uykusuzum. Dün gece film izledim. Böyle biraz uykum kaçtı. Ondandır.
Kızım, bana yalan söyleme. Derya, kötü bir şey mi oldu? Bak zaten burada dört duvar arasında bütün gün seni düşünüyorum. Ne olduysa anlatacaksın bana.
Sorma. Ya, nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Soyuldum. Bankada. Ya, avukat için biriktirdiğim parayı çekmeye gitmiştim. Uf, gerizekalıyım ben. Oyuna getirdiler beni. Nasıl oldu anlamadım.
Sana bir şey olmadı ya kızım.
Baba bana daha ne olabilir? Son umudumuz da o avukat. Seni dolandıran adamlar ülkeden kaçtılar. Hem de ellerini kollarını sallaya sallaya. Sen işlemediğin bir suçtan 10 sene yedin ve ben senin için hiçbir şey yapamıyorum baba.
Böyle düşünme Derya. Sen daha ne yapacaksın kızım? O avukat olmaz, başka avukat olur. Sabırlı olmak zorundasın.
Adamların yakalanmasından başka şansımız yok ki kızım.
Var. Parayı ödemek. Ama biz daha avukatın parasını ödeyemiyoruz. Kahretsin ya. O kadar çalışıp yemeyip biriktirdiğim avukat parası şimdi kim bilir hangi şerefsizlerde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?